Bana geldi, böyle böyle ben dedi, parayı aldım dedi. Yok. Dedim zaten kaç defa boş para vermiş. Ben dedi, bu dedi, bu işi yaptıracağım. Veya yaptıracağım parayı ben dedi, vereceğim dedi. Bana söyleseydi yaptırırdım ben hani. Ben abi dedim, ben dedim karıdan korkuyorum. Açık açık dedim, karıdan korkuyorum ben. Alamam, bunu karı getirmem lazım önce. Öyle ya. İşte ondan sonra bize geldi sırayla yani. Çok büyük bir şey değil çorba yapmak ya. Zaten binlerce ben insan koyuyor. Dört, dört tane de ekmek he. Ya ben de aldım dedi, iyi iyi. Alem bakayım, alem bakayım. Başka özel başka iyiydi. Ya şimdi burada çorba yaparken bir adam buraya görevlendirir. Her akşam mesela pizza yaparken bir adam görevlendirir. Çorba yaparken de bir adam senin için ekmeğini ayarlayacak.
Hareket yap, hareket. <laughs>
Selamünaleyküm.
Başkan nasılsın? Biraz röportaj yapalım biraz dur.
Teşekkür ederim.
Evet, Hollanda'da böyle çok çok uzakla gitme.
Evet, Hollanda'da kar lapa lapa.
Beri, biraz beri gel, beri gel. Ha.
Hollanda'da lapa lapa kar yağıyor. Evet.
Hollanda'da sık karşılaştığımız bir manzara değil bu tabii ki.
Değil. Evet. Değil. Evet. Çok güzel, evet.
Bugün e, hepimiz bir sevinç çocuklar gibi içimizdeki çocukları çıkardık.
Evet. Bahçemizdeki çocuklardan böyle.
Gerçek çocukları da çıkardık. Evet. Yavrucuğum senin kocuğun yok mu kocuk? Hasta olurlar ya, çocuklar olsun ya.
Olsun ya, olsun ya. Şey.
<laughs> Evet, böylece e, lapa lapa kar yağının da keyfini de çıkarmış oluyoruz.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar başkanınız geldi.
Sen sorumlu garanti. Başkan hiç kusura bakma.